Ruhsal hayvanlar hakkında bilgi paylaşabilir misiniz? Ruhsal hayvanların açığa çıkması tekamülün hangi evresinde oluyor diye sorumuzun ilk bölümü var. Bunu şöyle ifade edeyim. Şimdi hepimizin ruhsal planı kendine özgü ve bu plan doğrultusunda da hepimiz bu dünyada farklı farklı yolları deneyimlemek için geldik. Bu nedenle hepimiz ruhsal rehber hayvanlarla illaki bağ kurmak zorunda değiliz ya da onlarla bağ kursak bile onlardan sürekli olarak mesaj almak, rehberlik almak zorunda değiliz. Bunun farkında ve bilincinde olmamız gerekiyor. Ruhsal rehber hayvanlar çoğunluğu biyolojik olarak dünyamızda bedenlenmiş hayvanlardan bizim frekansı yüksek olan boyutlardaki o formlarla bağ kurmamıza aracılık ediyor. Hani madde beden formları insani form olmadığı için aslında ruhsal rehber hayvanlar diye tanımlıyoruz biz. Çünkü dünyada tanımlamış olduğumuz gruplar hayvan grupları olduğu için. Benim hani ruhsal rehber hayvanları fark etmem, onlarla bağ kurmam ya da onların arasındaki ayrımları fark edebilmem. Bir tane kitap vardı. Bu kitabın adını söyleyeyim. Yayını basımı var mı bilmiyorum. Tüm Renklerin Kabilesine Mesaj kitabın ismi. Ben bu kitap aracılığıyla ruhsal rehber hayvanların neler olduğunu fark edebildim. Yani hani ruhsal rehber hayvanlarla ilgili çeşitli kaynaklar, kitaplar var. Bir de Şifa Çemberi Rehberleriniz kitabın ismi. Benim bu iki kitap aracılığıyla o alanla bağ kurmama vesile oldu. Daha sonra bir yaptığımız meditasyonda, Baş Melek Ariel'le yaptığımız meditasyonda o kadar çok ruhsal rehber hayvan geldi ki alana. Böyle hani neyin ne olduğunu tanımlamakta bile çok zorlandım. İnsanlık olarak bizim tanımladığımızın ötesinde çok fazla ruhsal rehber hayvanlar var. Bir de fıstığın benim hayatıma dahil olması o hayvanlarla ilişkimi, iletişimimi ve varoluşa, yani şöyle söyleyeyim, dünya planının Manyetik alanına ve kristal ağına hayvanlar tarafından yüklenmiş olan bilgiyi anlamaya başladım. Sadece ruhsal rehber hayvanlar değil, aynı zamanda ağaçlar da bize başka bir bilgelik sunuyor. Bunların her biri dediğim gibi hepimiz için kendine özgü bir potansiyelle hayat planımızda var oluyor. Yani illaki ben kendi ruhsal rehber hayvanımla bağ kurmak zorunda değilim. Şamanik öğretiler içerisinde, hani şamanizmde de çok fazla hayvanla bağ kuran alan var. Hayvanlardan güç alınan, totemlerden, hayvan totemlerinden rehberlik alınan alan var. Şamanik alan iki taraflı çalışıyor. Yani hem yer altıyla çalışıyor hem yer üstüyle çalışıyor. Eğer usta değilseniz şamanik rehberlikle aldığınız mesajlarda alanınıza karanlığın sızıntı yapma ihtimali yüksek. O yüzden şamanik öğretilerde gerçekten zihinsel düzeyde kendi içinizde bilgeleştikten, ustalaştıktan sonra bana göre bilgi alın. Diğer türlü alanınıza yani oradaki çünkü amaç hem yer altının hem yer üstünün birliğini deneyimleyebilmek. Şamanların ya da kamların yaptığı o davranış bu. O devirdeki insanlar, yani kamlığı ya da şamanlığı deneyimlemiş olan insanlar kendi ruhsal bilgelikleriyle o programlardan korunmayı biliyorlardı. Günümüzde her bilgi her insana açık olduğu için kamlıktaki veya şamanlıktaki öğretiler ya da korunmalar aslında bize öğretilmediği için o bilgiye ulaştığımızda o bilginin alanında bulunan korumamız olmadığı için karanlık boyutun ya da yer altının hakikatindeki programlarda bizim alanımıza dahil olabiliyor. İşte mesela yılanlardan alınabilecek kundalini bilgeliği var, yer altında olanlar. Aynı zamanda reptilyan programı da bulunuyor yılanlarda. Benim onu ayırt edebilmem ve yılandan kundalini şifasını ve bilgeliğini alabilmem bana bağlı. Benim bilinç seviyeme bağlı. Yani ben diyorum ya hani hepimiz her şeyle bağ kurmak zorunda değiliz. Bağ kurması gerekenlerde zaten ilahi bir korunma oluyor. Onlar o korunmadan dolayı o hayvanlardan rehberlik alırken dünya planında var olan dualitenin diğer tarafıyla bağ kurmak zorunda kalmıyorlar. Bizim ruhsal rehber hayvanlarla bağ kurmamız gerekmiyorken biz zihinsel düzeyimizdeki merakımız sebebiyle bu ruhsal rehber hayvanlarla bağ kuruyorsak o zaman bizim alanımıza koruma olmadığı için diğer programlar da dahil oluyor. Bir de benim Bu konuda işte ruhsal rehber hayvanların ne olduğunu fark etmeme aracılık edecek kitaplardan bir tanesi de kanallık kitabı olan Aslan Halkı'ydı. Oradaki bilgiler de, yani Aslan Halkı kendileri dünyada kedi ya da hani bizim kedigiller familyası dediğimiz grupta bedenlenebilecek bilinci yüksek, yüksek bilinç seviyesinde olan varlık gruplarıydı. Onların bilgisiyle de anlamış oldum. Dediğim gibi hani ruhsal rehber hayvanlar dünyada dualite yasası gereği diğer kutbunu da bulunduruyor. Yani çok yüksek frekanslı varlıklar var. Pegasuslar ya da unicornlar çok yüksek frekanslı, yunuslar çok yüksek frekanslı ruhsal rehber hayvanlar. Ama buradaki işte hani ya benim alanımda var olan karanlıkla ben barışık değilsem onların bana sunduğu şifa kendi karanlığımla da yüzleşmeme vesile olacak ve bu vesile de benim alanımın karışmasına aracılık edebilir. Yani kendi yolculuğunuzda bunu hani tekamülün şu seviyesine erişmiş insan bu bilgiye erişir falan böyle bir şey yok. Bence o hani tekamül seviyeleri, programları o bizim birazcık egosal programımızdan kaynaklanıyor. Hiç onları alanınıza dahil etmeyin. Sadece niyetiniz şu olsun: ben bu dünyaya ne için geldiysem geliş amacıma hizmet edecek ışık bilgisiyle yolumun kesişmesine niyet ediyorum. Yani şu an internet ortamı aracılığıyla çok fazla bilgiye ulaşabiliyoruz. Bu bilgilerden benim yolculuğuma hizmet edecek bilgiyle benim bağ kurmam gerekiyor. Yani bana hizmet etmeyecek bir bilginin benim alanımda olması sadece benim entelektüel olmama sebep olur. Entelektüel olmak varoluşta bir anlam ifade etmiyor. Yani öğrendiğiniz bilgi sizin ruhsal planınıza hizmet etmeyen bir bilgi ise o bilgiyi öğrenmiş olmanız sadece dünyasal olarak birileriyle konuştuğunuzda o insanların size hayran olmasına sebep olur. Başka da bir amaca hizmet etmez. Ama siz bu dünyaya geliş amacınız doğrultusunda doğru olan, yani sizi geliştirecek ışık bilgisiyle buluşmaya niyet ettiğinizde o bilgiyle buluşursunuz ve onu hal edindiğinizde bu yolculuk sizin için geliştirici olur. Ama diğer türlü öğrendiğiniz her bilgi size yeni bir sorumluluk kapısı açar ve siz o yasalara uymazsanız edindiğiniz bilgiden dolayı kendinize hiç olmamış yeni bir karma yaratabilirsiniz. Ve hani o alt üst ilişkisi, hiyerarşiler falan onlar bizim dünyasal olarak Egomuzu ya da nefsimizi olgunlaştırmadığımızda, öğrendiğimizde bilgi olarak bizim spiritüel egomuzun büyümesine sebep olacak ve bizim tekamülsüz alana bağ kurmamıza aracılık edecek yeni potansiyelleri de barındırabilir. O yüzden hani her şeyi öğrenmek yerine bizim hayat planımıza dahil olması gereken bilgileri öğrenmek bize daha çok hizmet eder. Bir de şöyle söyleyeyim, hani evimize almış olduğumuz objeler falan, ben şuradakilerden göstereyim, hayvan objelerim buradaydı. Ya da birileri size herhangi bir şey hediye getirdiyse, işte bu fil, şu tavşanım, şu kaplumbağa ve burada da beyaz güvercinlerimiz var. Bunların her birinin kendine özgü programı var. Ve şeye hani fıstığa WWF vardı, Doğal Hayatı Koruma. Oradan yaptığım bağışlarda almış olduğum çeşitli peluş hayvanlarımız var. Penguenimiz var, kutup ayımız var, kaplanımız var, yunusumuz var. Bunlar da aslında sembol olarak, yani böyle bir obje olarak sizinle bağ kurduysa, özellikle birileri size hediye ettiyse ya da zihinsel düzeyde bir bilgiye sahip değilsen, bir şey değilken hayatınıza bir şeyleri dahil ediyorsanız, ben mesela yunusları çok fazla evimde objesi vardı. O zamanlar spiritüel bilgi falan sahibi değilim. İşte ne bulsam yunus objeli alıyordum. Daha sonra yunusların rehberliğini fark etmeye başladım ve onların aşk boyutundan işte getirdiği rehberliğin ne olduğunu algıladım. Yani ben aslında hayatımda beni kaos aşırı sıkıştırdığı için yunusların enerjisini bilmeden dahi olsa hayatıma dahil ediyordum. Takılarım vardı, evde objelerim vardı. İşte hani çok fazla Yunus'la bağlantılı şekli şemali olan bir şeyler vardı. Daha sonra hani bilgiler açığa çıkmaya başladıktan sonra onun benim hayatımdaki anlamını fark etmeye başladım. Dediğim gibi her bir ruhsal rehber hayvanın kendine özgü bir program alanı var. Ben oradaki programı fark etmezsem onun bana olan hizmetini fark etmeyebiliyorum. Mesela hani kaplumbağa çok aşırı yavaşlıkla eşleştirilmiş durumda. Hani hayvan olarak aynı zamanda kaplumbağaların alanında reptilyan enerji var.
Benim hayat planıma kaplumbağa hiçbir zaman için reptilyan enerjiyi dahil etmedi. Her zaman için kendi tekamülümde hız dengesini korumamda rehber oldu. Tavşanlar mesela hani nasıl ki kaplumbağa yavaşlıkla, tavşan hızla eşleştirilmiş durumda. İkisi bana dünya yaşantısında hızlı olmam gereken zamanlarda tavşanın rehberliği, yavaşlamam gereken zamanlarda, çünkü enerjiyi hücrelerime mas etmem gerekiyor. Bilgiyi zihnime, sinir hücrelerime mas etmem gerekiyor. Yani soğurmam, emmem gerekiyor. O süreç içerisinde benim kaplumbağanın rehberliğiyle yolculuğuma devam etmem gerekiyor. Çok yoğun insanlık planındaki kaos öğretisinden çıkabilmek için de tavşanın hızına ihtiyacımın olduğu zamanlar var. Onların bana rehber olması gerekiyor. İşte filin bilgeliği bize varoluşun sonsuz döngüsünü fark ettirebiliyor. Burada illaki onların ne olduğunu anlamanıza gerek yok. Eğer hayat planınıza dahil olması gerekiyorsa objelerini hayatınıza dahil edip onlarla bağ kurabilirsiniz. Mesela hani baykuş çok böyle insanlar tarafından olumsuz tanımlanmış bir hayvan olmasına rağmen ben çok seviyorum baykuşu. Çünkü baykuşun öyle bir bilgelik alanı var ki o bilgelik alanı bizim zihnimizdeki hani böyle vesveseler, kuşkular çok arttığında onun varlığı o vesvesenin ve kuşkunun geriye çekilip insan aklının mucizevi gücünü açığa çıkarmasına aracılık ediyor. Bu da hani dediğim gibi illaki onların ruhsal hakikatini bilmek zorunda değilsiniz. Hayat planınızda var olan herhangi bir objesi ya da kıyafetinizin üstündeki bir madde, işte takı, bunlar da size aynı rehberliği sağlıyor. Sadece gerçek anlamda ruhsal rehber hayvanlar size rehberlik edecekse onunla bağ kurun. Onun dışında böyle hani illa bunu da bileyim, bunu da öğreneyim ya da bu eğitimi de alayım diye böyle bir yolda ilerlemeyin. Bir de eğer hayatınıza dahil olması gerekiyorsa evinizde evcil hayvan yetiştirmeye de izin verirseniz onlarla etkileşiminiz devam eder. Bu arada evde hayvan yetiştirmek illaki bir kedi, köpek, kuş falan almak demek değil. Ben bir süre benim odamda bir örümcek vardı. Hani onu gördükçe öldürmemek için, yani işte bir yeri süpürürken onu süpürmemek için gayret gösterdim. Ayağımı atacağım yerde onu gördüğümde basmamak için gayret gösterdim. Orada da Hani örümceğin negatif programdan, yani negatif tekamül yolundaki öğretilerden koruyan bir tarafı var. Ve negatif programda benim hapsolmuş ışık parçalarım varsa onu özgürleştirmeme rehberlik edebiliyor. O yüzden bir süre benim odamda misafir kaldı ama sonra <laughs> bulamadım, herhalde öldü artık yaşamı tamamlandığı için. Bayağı minikti, epey bir gözle görülür boyuta gelmişti. Onların da hani sizin hayat planınıza dahil olmasına izin vermeniz gerekiyor. Eskiden mesela bitkilerin dibinde çıkan sineklere öldürmek için, onları ortadan <laughs> kaldırmak için ne gerekiyorsa onları sürekli araştırıyordum. Artık öyle bir araştırma içinde değilim. Hani evde hani bitkiden, topraktan kaynaklı sinek olursa diyorum ki onun da bir amacı var. Göstereceği bir rehberlik var. Henüz o çok minik sineklerin rehberliğini alamamış durumdayım. <laughs> Sivrisinekleri falan almıştım da. Oradaki programı ya da enerjinin değişimi için onların yaşamasına da izin veriyorum. Hani tabii zarar verecek hayvanları evde henüz yetiştirmedim ya da onların yaşamasına izin vermedim ama orada da şuna niyet ediyorum. Eğer fiziksel olarak birbirimize zarar vereceğimiz hayvanlarla bir araya gelmememiz ilahi olarak uygunsa, onların sadece rehberliğini almam uygunsa buna da niyet ediyorum. O alanda kendini öyle gerçekleştiriyor. Yani ruhsal boyutun bağını kurmak illaki ruhsal varlıklarla olmak zorunda değil. Dünyada yaşayan hayvanlarla da biz ruhsal rehberlerle bağ kuruyoruz ve onların şifasını, bilgeliğini hayatımıza dahil ediyoruz. Dokuz Kız Kardeşin Aşkı diye ben bir masal yazmıştım. Orada Yunusların bana açmış olduğu bilgelik üstüne de aldığım mesajı o masalda yazmıştım. İsterseniz onu da bir okuyup kendi içinizde ruhsal rehber hayvanlarla bağ kurmanız gerekiyorsa onun bağını kurabilirsiniz. Mesela Karga Rasim'in hikayesi var. Yine yazdığım, aldığım mesajlar doğrultusunda yazdığım mesaj. Masal pardon. O da kargalar Orion bilgeliğini taşıyor. Yani Orion tekamülsüz plan öğretisi. Ancak Orion illaki Orion kalmak zorunda değil. O da tekamül edip aşka dönüşebiliyor. Öyle bir izni var. Karga Rasim'in hikayesi masalını yazarken Orion'un aşka dönüşümünü orada ben hem yazdım hem gördüm. Yani orada yazdığım bilgiler illaki benim bildiğim bilgiler değil. Gelen mesajları da masalın formatına dönüştürüp yazıyorum. Orası benim de şaşırdığım bir alan olmuştu mesela. Hani hayvanlar illaki varoluş sebepleri olumsuz ya da karanlık olsa bile orada bize hizmet eden tarafı oluyor.
Mesela Mısır mitolojisinde çok fazla hayvansal figür var. Mısır mitolojisini okurken o hayvanların aydınlık formunun size rehber olmasını talep edebilirsiniz. Tanrıların çünkü formu hem aydınlık hem karanlık olarak dünyaya indi. Oradaki bilgeliği almak için aydınlık rehberlerle bağ kurmasına niyet edebilirsiniz.